Bak mavi, yeşil, mor, ne renk ararsan var. Nasıl oldun Melek?
Çok güzel.
Acık bak bir bak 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 bak. Papağan Luki. Ben bir deli, o bir deli. Yalan mı? Evet, kadroşun saçı oldu. Bak. İyi ki papağan demişim dün. Bugün habire soranlar oldu. Yakından çek kızım açık. Çek. Bak bak. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Bak Image Maker.
Çok güzel.
Bakın bakın bakın. Bakın Verda ablam nasıl okuyor beni bakın. Önceden hanımefendiler bu şekilde böyle mizanpleye otururlardı. Çok da güzel olur. Bugün günlerden bizim Tombi'nin nikahı.
Evet.
Türkan, Zela, ben ne kısmetli bak. Üçümüz birden ancak baş edebildik kafasından. Takmaz. Bana bak. Bugün kime benzedin ki bakayım. Yaklaştırayım bak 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 bak.
Banu Alkan.
Allah seni kahretmesin.
Ay istemem ona benzemeyi.
Neremi, neremi, neremi Banu Alkan yaptı kendini.
Ya istemem ona.
Hani saf teyzem var benim bak. Senem duyuyorsun de. Seda Sayan yalan mı?
Genç, aynen.
Aynen. Ha.
O ya gençken de ama be.
Yok gene aynısın. Abacıya benziyorsun şimdi de.
Aa, değişmiş.
Ha. Bak kafayı boyamıyor artık böyle bembeyaz. Bu da buna özendi beyaz yap dedi ama güzel oldu ha.
Çok güzel eline sağlık.
Bak. Beyza'mın nişanbaşı. Baştan geldi. Bana dedi ki böyle mi? Ama ne yapacaksın onu manda yalamış gibi dedim. Dedim mi demedim mi?
Dedin vallahi dedin.
Dedim ama iyi ki yapmışız. Güzelliğe bakar mısınız? Bakın.
Teşekkür ederim.
Bana bak beş yaş.
Değil mi?
Aa, bak çok güzel oldu.
Çok mersi, sağ ol.
Çok böyle.
Ellerine sağlık.
Bak modern havalı böyle. Çok da yakıştı haspama hani ha.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Ah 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 ah. Bak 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 bak.
Eyvah.
Tabi bitimini göreceğiz hep beraber. Keloğlan gibi oldun.
Evet.
Beğendin mi?
Çok Ay çok beğendim.
Çok beğendim de. Ha, bak.
Teşekkürler.
Bak bembeyaz kaldın.
Olcay Bey.
Bir daha da boyama moyama yok. Ah, böyle hart duru hurt duru kestik ama çok yakıştı ha.
Çok aynen.
Diyorlar ki kısa saça ışıltı güzel durmazmış. Gölge güzel durmaz olur mu? Ah bak. Sen usta ellerle yaptırırsan buyurun. Bakın bak memnun kaldın değil mi?
Her zamanki gibi.
Bak.
İçine köpekler nokta.
Ne yapıyor?
Ediyor. Nokta bip bip.
Ana bir tane söyle bin tane şu Safiye Aylan bu benim.
Halt etmişsin sen.
Bu benim Safiye Aylan.
Halt etmişsin sen.
Bak herkese herkese iyi akşamlar el salla.
Kurban ol sen Safiye Ayla'ya. Kendi de çalgıcı var.
Bak Seda Sayan'ın işi bitti. Gemlik şubesi Seda Sayan'ın. Ama acık böyle hı olman lazım Seda Sayan gibi. Duydun mu? Bak hakikaten halt yemiş onun kuaförü bak.
Olcay Zela'nın elinden çıkıyor.
Haset, haset. Bak beni ceyran çarpıyor çok fena dedim. Eserekliliğim üstün demiş. Ne yapıyorum ben? Anlat.
Aynı Chucky gibi bakıyorum bazı.
Çabuk. Sen kendi çakiliğine bak önce. Önce baba yaklaştırıyorum bak.
Yok ben. Ay ne kadar güzelim.
Bak Allah kahretmesin ürkünç.
Allah kahretsin.
Tabii be. Kardeşimin saçı bitti. Bir geldiğinde göreydiniz altı ay sokağa çıkmamış korkudan. Yalan mı? Bak ay çok da utangaç. <laughs> Heh, böyle bakın ama bakın. Konuşuyor bunlar, durmuyor çeneleri. Hadi sağlıcakla kalın.
Mutlu etsin.
Evet, böyle çok da güzel oldu. Kısa saça bilmem ne bilmem. Buyurun kısacık saçına gelin başı taradım. Olcay bu, Olcay farkı. Yalan mı abim? Acık öv beni. Öv. Ha. Tamam, ada hala güler yüzlü gelinimizi gurbete nereye gidiyordun abi? Muğla. Muğla'ya yolluyoruz. Tabii Olcay abisini tercih etti. Memnun kaldın mı? Evet, bakın, bakın. Böyle saçını yaptık, makyajını yaptık.
Allah.
Bunlar var ya bunlar, bir çekim yapacağım dar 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 çeneleri durmuyor. Hele benim benim baykuşun hiç durmuyor çenesi, gel yanıma. Gel yanıma. Evet, gelin başımızı yaptık. Merhaba merhaba merhaba. Bak bana şakadak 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 keratin yapıyorum. Ne yapayım, kızların hepsinin işi var. İş başa düştü. Bunda en teyze çenen tutulsun, sus acık. Ondan sonra böyle bakın. Böyle incecik incecik almak gerekiyor. Böyle bak. Bit tıt tıt bu kadar. Hadi böyle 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 bak. Bu kafa olacak.
Sanki süt sağıyorsun Olcay.
Şimdi süt, süt mü savuyorsun? Sussana kızacık, Allah çenesi tutulası. Hadi sonucu göreceğiz hep beraber. İki buçuk lira bu fasulye. İki buçuk lira hem kaynasın hem oynasın hem yaynasın.
Hem kaynasın hem oynasın. Amanın yavrum yandan.
Diyor beni candan.